Yeni bir dil öğrenmeye başlamanın o ilk heyecanını hepimiz yaşamışızdır, değil mi? Ama sonra karşımıza o devasa duvar çıkar: gramer. İşte şimdi İngilizce dil bilgisinin o karmaşık görünen şifrelerini birlikte nasıl kıracağımıza bakacağız. Şöyle bir düşünün, Türkiye'de binlerce öğrenci için İngilizce sadece bir hobi değil, geleceklerini şekillendirecek bir sınavın en kritik parçası. Yani işin şakası yok, olay gerçekten de çok ciddi. Peki İngilizce grameri gibi bir dağı tırmanmaya nereden başlamalı? İşte bu, hepimizin cevabını aradığı o meşhur soru. İyi haber şu ki bu tırmanış için elimizde bir yol haritası var. Gelin, grameri herkes için anlaşılır kılmayı amaçlayan bu özel alıştırma kitabının sayfalarına şöyle bir dalalım bakalım sırrı neymiş. Bu kitabın yöntemindeki ilk kilit nokta, kelimelerle boğuşmak yerine resimlerle düşünmeye dayanması. Yani her şeyden önce görsel bir yaklaşım. Bakın, bir yanda tüm İngilizce gramerini içeren o korkutucu, upuzun liste, diğer yanda ise her bir konuyu basit, renkli bir ikona dönüştüren zekice bir sistem. Bu, o devasa karmaşayı alıp lokmalık parçalara ayırmak demek. Çünkü beynimiz böyle çalışıyor, değil mi? Soyut kuralları ezberlemektense somut bağlantılar kurmayı seviyor. Bir elmanın resmini Latince tanımından çok daha kolay hatırlarız. İşte bu kitap tam da bu basit gerçekten yola çıkıyor. Tamam, görsel temeli attık. Şimdi sıra ikinci prensipte. Her yeni bilgiyi tıpkı bir bina inşa eder gibi bir öncekinin üzerine sağlam bir şekilde yerleştirmek. İyi güzel de bu yöntem pratikte nasıl işliyor? Gelin hemen canlı bir örnekle görelim. Hani şu hep karıştırdığımız dilekler ve pişmanlıklar konusu var ya, onu bir mercek altına alalım. Her şeyden önce kitap sizi asla karanlıkta bırakmıyor. Önce kuralı size net ve basit bir şekilde tanımlıyor, böylece neyi, neden öğrendiğinizi en başından itibaren biliyorsunuz. Ve işte sihir tam da burada başlıyor. O soyut gramer kuralı bir anda karşınızdaki resimle eşleşiyor ve zihninizde tık diye yerine oturuyor. Artık o kural bir kelime yığını değil, gözünüzün önünde canlanan bir an. Bu tam olarak neye benziyor biliyor musunuz? Bisiklet sürmeyi kitaptan okumaya değil, direkt pedallara basmaya. Sadece bilgiyi almıyorsunuz, onu kullanarak hatalarınızı görüp düzeltiyorsunuz. Bilginin beyne kazındığı an, işte tam da bu an. Ve bu aktif öğrenme bizi üçüncü ve belki de en önemli noktaya getiriyor. Pratik, pratik ve yine pratik. Ama öyle sıkıcı, hep aynı tür alıştırmalardan bahsetmiyorum. Kitap beyninizi sürekli farklı açılardan çalıştırıyor. Bu çeşitlilik sadece öğrenmeyi daha eğlenceli hale getirmekle kalmıyor, bilginin zihninizde çok daha kalıcı olmasını sağlıyor. Gelin bu alıştırma döngüsüne hızlıca bakalım. Her şey basit bir adımla, bir nevi ısınma turuyla başlıyor. Doğruyu yanlıştan ayırt etmek. Bu, konuyu temel olarak anlayıp anlamadığınızı test eden ilk kontrol noktası. Sonra seviye atlıyoruz. Artık sadece tanımak yetmiyor, cümle parçalarını birleştirerek anlamlı bütünler oluşturmanız lazım. Bu biraz daha derin bir kavrayış gerektiriyor.
Ve işte zirve! Artık seyirci değilsiniz, işin ustası sizsiniz. Dağınık kelimeleri alıp onlardan gramer kurallarına uygun sapasağlam cümleleri inşa ediyorsunuz. Gerçek öğrenme işte tam olarak bu. Bütün bu antrenmanın tek bir basit amacı var. Bilgiyi beyninizin misafir odasından alıp kalıcı olarak baş köşeye yerleştirmek. Sadece sınav için değil, hayat boyu kullanmak için. Peki tüm bu çabanın sonunda nereye varıyoruz? Bu görsel, yapılandırılmış ve aktif öğrenme yöntemi en başta konuştuğumuz o büyük sınav sorununu nasıl çözüyor? İşte dönüşüm tam olarak bu. Solda ne var? Medya, sağlık, teknoloji gibi karman çorman bir konular yumağı. Sağda ne var? The Past Simple, Modal Verbs gibi net, adım adım ilerleyen bir yol haritası. Bu yöntem o kaosu alıp yönetilebilir bir plana dönüştürüyor. Yani özetin özeti şu. Formül 3 basit adımdan oluşuyor. Birincisi görselleştir, ikincisi adım adım ilerle ve üçüncüsü aktif ol, uygula. İşte bu üçlü öğrenmeyi sıkıcı bir görev olmaktan çıkarıp keyifli bir keşfe dönüştürüyor. Zaten kitabın kapağındaki bu cümle her şeyi anlatıyor. 3000 soru. Dile kolay. Ustalığa giden başka bir kısa yol yok. Tek yol pratikten geçiyor. Ve çözdüğünüz her bir soru aslında geleceğinize yaptığınız bir yatırım. Günün sonunda kazandığınız şey sadece bir dizi gramer kuralı değil, hayır. Asıl büyük ödül, o kuralları kullanarak kendinizi ifade etme özgürlüğü ve özgüveni. Bu, bir dilin kapılarını sonuna kadar açmak demek. Bu anlattığımız bir dilin şifrelerini kırmanın yollarından sadece biriydi. Şimdi sıra sizde. Şöyle bir durup düşünün. Sizin bugüne kadar öğrendiğiniz en karmaşık şey neydi? Ve daha da önemlisi, o zorluğun üstesinden nasıl geldiniz? Kendi başarı hikayenizi hatırlamak, bir sonraki engeli aşmak için en büyük motivasyonunuz olabilir.